Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Goat Simulator oynuyoruz. Ve bugün yine aynı şehirde, önceki ve başlıktan gördüğünüz gibi ve profilden gördüğünüz gibi uzaylı keçi, yani göstereyim onu hemen. Şu, şu keçi nasıl açılır bunu göstereceğim. Şimdi bir dakika. Şimdi arkadaşlar İyi, iyi izleyin beni. Buradan geliyoruz, gidiyoruz. Dümdüz dümdüz dümdüz. Bakın. Burada bunlar var ya, haritanın en sonu. Bakın U F O, U F O gözüküyor orada. Ee, bir dakika. Allah. Şimdi size bugün iki tane göstereceğim. Bir tane, bir o uzaylıyı göstereceğim. Ee, bir de hangisiydi? Heh. Şunu göstereceğim. Şimdi öncelikle bunu göstereceğim. Bu keçiyi göstereceğim nasıl olduğunu. Ee, şimdi geliyoruz. Bu, bu ev var ya arkadaşlar. Burada Allah. Şu havluyu alıyoruz. Yok yazan havluyu alıyoruz. Geliyoruz, geliyoruz. Allah. Tutun o U F O'ya. U F O'ya değdiğimiz an bu keçi açılıyor böyle. Bu şekilde. Özelliği de şey, bakın. Özelliğe basıyoruz. Balina şey yapıyor. Neyse arkadaşlar, şimdi bir dakika. Geldim arkadaşlar. Şimdi o U F O'nun üstüne çıkacağız. Ee, ben bu, bu şey bu karakterle çıkıyorum da siz şey yapmayın. Başka bir yoldan da çıkabilirsiniz. Ben yani çıkın işte sadece. Şimdi şunu aldık. Şimdi alacağımız uzaylı bu. Şimdi tutuyoruz. Gel kardeşim. Allah. Bu çok gitme lan, dur. Gel. Bunu gösterdiğim yere gidiyoruz. Gidiyoruz gidiyoruz dümdüz. Buradan sola dönüyoruz. Burada böyle bir yer var biliyorsunuz. Şimdi bu burada dursun. Ee, neredeydi lan orası? Hmm. Hatırladım hatırladım. Şimdi geliyoruz yine aynı yer. Bu hani yokuş var ya, çıktığımız yokuş. Burada böyle bir sokak var arkadaşlar. Hatta şunlar var burada. Bu sokağa giriyoruz. Bunlar var. Hatta burada bir füze var. Bu mavi kutu var ya arkadaşlar. Bunun üstüne çıkıyoruz. Böyle bir şey var arkadaşlar. Bunu alıyoruz. Yine aynı, aynı dükkana gidiyoruz. O uzaylıyı koyduğumuz yere gidiyoruz. Allah lan. Patladık.
Koş koş koş. Koş. Geldik. Şimdi arkadaşlar hepsinde bakın bu bu şey var ya, bunda yok. Bunu arkadaşlar böyle takıyoruz. Sonra uzaylıyı alıyoruz. Arkadaşlar. Uzaylıyı buraya koyduğumuz an bu, bu, bu şey açılıyor. Ben de açık olduğu için gözükmedi anlam. Ben de açık olduğu için gözükmedi bakın. Direkt bu karakterin şeklini alıyorsunuz. Sonra bu keçi yeri var ya, oradan ünlem işareti çıkıyor zaten. Buradan dönüşebiliyorsunuz böyle. Yani bunun özelliği yok ama şey böyle hem boyu uzun bir hem güzel gözüküyor. Niye efsane bunu da anlamadım. Bir de çok kuvvetli böyle vuruyor bakın. Patlıyor. Güm. Güm. Ama şuna bir çakalım. Çakamadık. Çaktık. yüz elli çarpı dört vuruyor. Yani bayağı güçlü vuruyor. Yani şunu da ense köküne vuralım. Vuramadık. Ense kökü. Ense kökü. Ense. Tamam. Suya düşüyor yani. Neyse arkadaşlar, bir sonraki bölümde görüşürüz. Bye bye.